Fransa 18. yüzyılda aydınlanma felsefesiyle tanıştı. Ancak bu felsefe gerçekte onları karanlık bir çağın içerisine itti. Dünya tarihinde din ahlakına ve mukaddesata karşı en sapkın fikirler bu dönemde üretildi. İnsanlar özgürlük adı altında isyana ve başkaldırıya sürüklendi. Fransız düşünürler de toplumda dinsizliğin yaygınlaşmasında önemli rol oynadılar. Sapkın felsefelerini Darwinizme dayandırdılar ve evrim teorisinin en tutkulu savunucuları oldular. Oysa dünyaya aşıladıkları batıl fikirleri de, övünmeyi çok sevdikleri kültürleri de gerçekte boş bir aldanıştan ibaretti. Fransa'da halkın büyük bölümü de yanlış bilgilendirme ve eğitimsizlik sebebiyle din ahlakına karşı cephe almış durumdaydı. Fransızlar bugüne kadar kendi sapkın felsefe ve fikirlerinin karşısında hiçbir görüşü önemsemediler ve tehlike olarak görmediler. Ta ki yıllardır savundukları batıl ideolojilerini yerle bir edecek bir eser gündemlerine bomba gibi düşene dek. Bu eser Yaratılış Atlası'ydı.
Fransa bugünlerde büyük bir şok yaşıyor. Sayın Adnan Oktar'ın Yaratılış Atlası isimli eseri, Türkçe ve İngilizcesinin yayınlanmasından kısa bir süre sonra Fransızca olarak da yayınlandı. Fransızlar bu kitap karşısında büyük bir şaşkınlık yaşadılar ve adeta kültür şokuna girdiler. Yaratılış Atlası'nın Fransa'nın en tanınmış simalarına ve tüm eğitim merkezlerine ulaştırılması Fransa'yı en üst düzeyde alarma geçirdi. Avrupa Konseyi toplandı, raporlar hazırlandı, Milli Eğitim Bakanlığı bildiriler yayınladı. Fransızlar fikri olarak hiçbir cevap veremedikleri Yaratılış Atlası isimli esere karşı ne yapacaklarını şaşırdılar. Ve bu kitabı yok etmek için çözüm arayışına girdiler. Hatta yüzyıllardır savundukları özgürlükçü geleneklerini bir çırpıda terk ettiler ve yasakçı ve baskıcı bir kimliğe büründüler. Öyle ki kitabı yasaklatmaya dahi kalkıştılar. Ancak bu çabaları boşunaydı. Fransa'nın en büyük gazete ve dergileri Yaratılış Atlası'na dehşet dolu ifadelerle yer verdiler. Le Figaro, L'Express, Le Monde ve La Croix gibi Fransa'nın önde gelen yayınlarında konu deprem, hücum, bomba etkisi gibi dehşet ve panik ifade eden başlıklarla yer aldı. Darwinizmin yenilişini ve perişanlığını Fransız tarihinin en büyük yenilgisi gibi cümlelerle ifade ettiler. Bu muhteşem eser, Fransa'nın Darwin'in teorisine körü körüne sahip çıkan kesiminde kendi ifadeleriyle ideolojik deprem etkisi meydana getirdi. Burada yer alan ifadeler, Darwinistlerin Yaratılış Atlası'nda yer alan bilgilerden duydukları endişeyi göstermektedir. Endişe duymaktadırlar çünkü ideolojileri somut bilimsel veriler ve bulgularla çürütülmektedir. Yaratılış Atlası'nda sunulan bilimsel delillere bilimle ve fikirle cevap veremeyen Darwinistleri büyük bir panik sarmıştır. Bu panik, 150 yıldır hüküm süren Darwinizmin çöküşünün en ciddi ispatlarındandır. Atlas için kullanılan tehlikeli, korkutucu gibi ifadeler de bu paniğin yansımasıdır. Sayın Adnan Oktar Fransa'da meydana gelen bu paniği ünlü Le Monde gazetesiyle yaptığı röportajında şu şekilde yorumluyor.
Aslında dünya çapında şu an Darwinizmin yenildiği tescil edildi. Özellikle bu on binlerce fosili delil olarak ortaya koyduktan sonra kimsenin söyleyecek bir sözü kalmadı. Bilimsel bir kitaptan korkulmasının ana nedeni yenilgidir. Eğer bir kitaptan korkuluyorsa onun içindeki fikirler doğrudur. Burada sadece gerçeklerden korkma var ve eski dünyasını yeni dünyaya değiştirmenin acısı var, sıkıntısı var. Halbuki Allah'ın varlığı çok neşeli, çok zevkli ve çok güzel. Bunu sevinçle karşılamaları gerek.
Bugün